Dolayısıyla bu sistem bir denen meret diyeyim, bizi sürekli böyle kısa yollara iteliyor ve ön yargılarımızı ortaya çıkarıyor, bizi yanılgılara sürüklüyor. Bu yanılgıların bazıları bilişsel. Bilişselin İngilizcesi kognitif. Kognitif. Kognitif demek bilgi işlem hatalarından doğan e, yanlışlar olabilir. Yani bilgi işlem hatalarıyla, bilgi işlemle ilgili diyelim. Veya yine e, bilgileri yanlış proses etmekle ilgili. Hatta hiç bilmemekle ilgili. Yani bizim finansal okuryazarlık da biraz e, bu bilişsel alana giriyor. Şimdi biz e, Duke Üniversitesi ile bir çalışma içindeyiz. Bu davranışsal finans konularında e, Türkiye'de e, finans kurumlarıyla işbirliği yaparak vatandaşları e, böyle dürterek, e, dürtme deniyor bunlara. Vatandaşları birazcık böyle kandırmaya çalışıyoruz. Onları bu bilişsel yanılgılara olumlu yönde itelemeye çalışıyoruz ki finansal konularda doğru hareketler yapsınlar. Yani yan, tam tersini yapmaya çalışıyoruz. Ee, ve inanıyorum ki bununla finansal okuryazarlığı birleştirdiğimizde, yani vatandaşlar böyle yaptıkları hataları gördükçe bunları daha da azaltacaklar. Mesela bilişsel hatalar neler? İşte aşırı iyimserlik, aşırı güven, kendine atfetme. Birazdan e, daha da detaylı şey yapacağım. Bir de duygusal hatalar var. Bunlar tamamen duygularımızdan. Şimdi birincisi daha çok böyle bilgiyle, bilgiyi proses etmekle ilgiliydi. Duygusallık ise tamamen bize has bir şey. Yani duygularımızdan, geçmişten gelen korkulardan veya ne bileyim e, bir şeye bağlanmamızdan, e, örneğin mesela evimiz değil mi? E, veya arabanız var, eski bir araba, çok seviyorsunuz, satmaya karar verdiniz ama bu arabayı o kadar seviyorsunuz ki sizin için çok böyle bir şey değeri var bunun. Satışa çıktığınızda o araba on lira edecekse siz belki on beş lira, yirmi lira eder bu diye düşünüyorsunuz ve bir türlü satamıyorsunuz. Aynı şey ev için falan da geçerli. Duygusal yanılgılar da var. Onlardan da biraz bahsedeceğim. Bir de sosyal etkileşim var. Yani aslında mahalle baskısı da diyebiliriz buna. Yani birbirimizden de çok etkileniyoruz. Birbirimizi taklit ediyoruz. Mesela moda, değil mi? Bununla, bunun güzel bir örneği. Yani arkadaşlarımız ne giyiyorsa biz de onu giymeye çalışıyoruz. İlla kötü bir şey de değil bu. Fakat bazen kötü şeyler de olabiliyor. Yani yanlışa da sizi sürükleyebiliyor. Bulaşma yapabiliyor. Sürü davranışı. Mesela bu borsada çok oluyor. Bir bakıyorsunuz herkes borsaya giriyor. Ne olduğu belli değil. Fiyatlar yükseliyor. Millet birbirinden etkilenerek almaya başlıyor. Bu e, hareketi daha da hızlandırıyor falan. E, bütün bunlar hep işte e, bizi yanlış yönlendiren ön yargılar e, veya e, yanılgılar veya işte e, kısa yollar.
Bunların bazıları inançlarda ısrardan doğuya dedik. İşte tutuculuk, kontrol yanılsaması, bir iki örnek vereceğim. Geri görüş, geri görüş yanılgısı ve aşırı güven. Kimisi bilgiyi işlemeden doğuyor. Şimdi birkaç tane örnek yapalım.